Merhaba arkadaşlar, Servin'in Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere evde sağlıklı dondurma yapıyorum. Salep çok pahalı olduğu için ben bugün size salepsiz damla sakızlı dondurma yapacağım. Bakın tam bir çay kaşığından fazla şöyle gerçek damla sakızım var. Bunu şöyle bir poşetin arasında şu şekilde ezeceğim ve daha sonra içerisine ilave edeceğim. Özelliği damla sakızlı olması dondurmamın. Bunun için 2 yemek kaşığı nişastam var. 2 yemek kaşığı unum var. Normal un, beyaz un. 1 su bardağı toz şekerim var. Ben az şekerli sevdiğim için biraz şekeri azalttım. Ama ölçü 1 su bardağı toz şekeri. Güzelce kuruları karıştırdıktan sonra 1 litre sütümü ilave ediyorum. Karıştıra karıştıra şu şekilde. İçerisinde krem şanti koymuyorum arkadaşlar. Krem şanti doğal olmuyor, hazır alınanlar. Ben size evde sağlıklı damla sakızlı dondurma nasıl yapılır anlatıyorum. Şimdi eridiğine emin olduktan sonra ocağa alıyorum, pişireceğim. Sürekli hiç durmadan karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Bakın kıvam nasıl koyulaştı. Çok güzel bir kıvam elde etmiş olduk. Bu ölçüler çok önemli arkadaşlar. Bu ölçülerden kesinlikle şaşmayınız. Bakın kaynadı. Şimdi kaynama noktasında 1 yemek kaşığı 50 gram tereyağı ilave ediyorum. İçerisine krem şanti veya kaymak koymadım bakın. Sağlıklı bir tarif yapıyoruz. Sağlıklı dondurma olacak bu. Üstün lezzetli. Şimdi tereyağı eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra ocağımın altını kapatıyorum. Damla sakızımı ocağın altını kapattıktan sonra koyuyorum ki acılaşma olmasın. Bu püf noktasını lütfen unutmayınız. Bakın kaynadığını gösteriyor. Hemen ocağın altını kapatıyorum. Bunun püf noktası bu dondurmanın damla sakızı. Bu sakız kıvamında getirecek dondurmamızı. Salep yerine, çünkü salep çok pahalı arkadaşlar. Salep alamıyoruz diyor arkadaşlar. Haklılar. Ama biz de ne yapıyoruz? Çareler tükenmez. Size salepsiz ama damla sakızlı salepli gibi dondurma yapıyorum. Şimdi bir 3 dakika ılımasını bekledim. Şimdi robotumun içerisine bırakıyorum. İçerisindeki damla sakızla birlikte tam 5 dakika arkadaşlar çekeceğim. Çünkü dondurma olması için içindeki damla sakızının muhallebimizi sakız kıvamına getirecek.
Arkadaşlar bakın kıvam bu. Şu anda çok sıcak olmasına rağmen pelte gibi. Şimdi artık dondurma makinesi gibi robotumuzu kullanıyoruz. Ve sakız kıvamına getireceğiz. Arkadaşlar tam 5 dakika çektim. Sanki dondurma makinesi gibi. Çünkü bu kolay ve sağlıklı dondurma yapıyoruz. Ve karıştırmayacağız. Kolay dondurma. Bakın şimdi cam kabıma alıyorum bu şekilde. Soğuduktan sonra üzerini örtüyorum streç filmle. Buzdolabında 24 saat en az dondurmamız donacak. Yani bu karıştırma işlemini biz şimdi önceden yapmış olduğumuz için dondurma makinesi gibi robotu kullandık. Sağlıklı ve kolay dondurma soğumasını bekliyor. Derin dondurucuya gidecek. Tam 24 saat bekleyecek. Evet arkadaşlar, 24 saat dondurmamız, damla sakızlı dondurmamız, bakınız şu şekilde çeviriyorum. Oldu. Şimdi sizin için ben şöyle külahlara koyacağım dondurmamı önce. Daha sonra kaba koyacağım. Fakat şöyle şimdi bir 15 dakika oldu. Ben buzluktan çıkaralı arkadaşlar bunu. Şöyle koyuyorum. Biraz daha beklesem olacak ama ben bir acele ettim. Şu şekilde. Bu damla sakızının kokusunu duymanızı isterdim arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki koku. Buyurun. Afiyet olsun. Şöyle biraz daha ilave ediyorum. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Sizin için tadıyorum. Arkadaşlar damla sakızlı şahane. Bu sağlıklı katkı maddesiz dondurmayı sizlere öneriyorum. Şimdi arkadaşlar külahta dondurmamı size gösterdim. Şimdi aynı şekilde şöyle alırsanız eğer bu şekilde, tabi biraz daha beklese daha rahat çıkacak arkadaşlar. Bakınız. Şimdi dondurmamı kaselere dolduracağım. Şu şekilde.
Enfes dondurmamız hazır. Evet arkadaşlar, külahta dondurmamızı yedik. Şimdi de misafirler için kadehlere, dondurma kadehlerine koydum dondurmamı. Şimdi bu şekilde misafirlerime ikram edeceğim. Damla sakızlı, krem şantisisiz, katkı maddesi olmayan bu enfes sağlıklı dondurmayı sizlere öneriyorum. İçerisine krem şanti ve krema olmadan damla sakızı ve sütle yapmış olduğum bu enfes ve sağlıklı katkı maddesiz dondurmayı sizlere öneriyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz lütfen Servin'in Mutfağına abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı. Bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.